Üç çocuk annesi, uzman aile danışmanı Hatice Kübra Tongar, Açelya Akkoyun moderatörlüğünde Akla Takılanlar başlıyor.
Şimdi mesela bu ülkemizin de tüm dünyanın da içinden geçtiği bu global rahatsızlık süreçlerinde İnşallah gelip geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun hepimize, herkese.
Kapatılan işte umuma açık yerler ve kalabalıkların bir araya geldiği yerler var. En çok itirazlar bakıyoruz kahvehanelerin kapatılması, niye orada olunca da işte birlikte olunuyor ve oynanıyor. Yani yetişkinin hayatında da aktif bir biçimde oyun var aslında. Biraz biçim değiştiriyor belki. Ama yetişkinin de dünyayı kabullenebilmesi, yetişkinin de içinden geçtiği zor süreçlerle daha barışık olabilmesi, yetişkinin de gülebilmesi, içindeki o duygu durumunu dengeleyebilmesi için zaten aynı çocuklar gibi oyuna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, çok güzel aslında, çok da doğru. Hepimizin oyuna ihtiyacı var bu arada ama ben şimdi size baktığımızda hayatınızda çok güzel işler yapıyorsunuz ve aslında oyun için para şartta değil diyorsunuz. Duruşunuzda, yaptığınız şeylerde gerçekten ekonomik düzey önemli mi oyun için?
Kesinlikle değil. Yapılan pek çok araştırma şunu gösteriyor ki galiba çalışan annelerin biraz sayısı arttıkça biz istiyoruz ki çocuklarımıza zaman veremiyoruz, bari pahalı oyuncaklar verelim. Ayıramadığımız zamanı böyle telafi edelim. Ama her uzmanın defaten altını çizdiği şey şu, oyuncak ne kadar komplike hale gelirse çocuğa verdiği yarar aslına baktığımızda o kadar azalıyor. Bunu küçücük bebeklerimizden tutun, bütün
Sizin yaptığınız oyunları da görüyoruz bu arada ekranda.
çocuklarımızın bütün süreçlerine kadar görüyoruz. Bebekler ne yapıyorlar? Biz gidelim hangi markanın hangi oyuncaklarını alırsak alalım. İşte bir tahta kaşık alıyor, onu tencereye vuruyor ve kendi oyununu üretiyor. Çocuklara oyuncak atlar alıyoruz, oyuncak arabalar alıyoruz ama onlar doğaya çıktıklarında mesela bir tane taşı alıp her şeye dönüştürebiliyorlar.
Çöpü.
Bir tane ağaç dalını alıp her şeye dönüştürebiliyorlar. Çünkü belki bizim yetişkinliğe doğru yürürken biraz kaybettiğimiz hayal gücü, merak, keşif duygusu çocuklarda çok aktif ve doğal bir biçimde zaten var. Dolayısıyla çocukların oyuncağa ihtiyacı yok, oyuna ihtiyacı var. Ama Bahar Hocam'ın dediği gibi belki biraz orayı açmak lazım. Serbest oyuna. Çünkü bu zamanın ebeveynleri olarak apartman daireleri içinde çocuklar büyütmeye çalışıyoruz.
Çok doğru.
Bu yüzden oyunlar hep kurallı. Mesela sizler de görüyorsunuzdur. İşte pek çok kişi evinde şu an, okullar kapandı.
Hı hı.
Herkes evde ve pek çok oyun önerileri geliyor annelerden. İşte şunu oynayabiliriz, bunu oynayabiliriz. Hepsi çok kıymetli. Ama dikkatimizi çeken bir şey var ki çoğu kutu oyunu.
Evet.
Yani kurallı ve yapılandırılmış oyunlar. Çocukların psikolojik sağlığını destekleyen oyunlar aslında bunlar değil. Bunlar evet aile birliği için bir araya geldiğimizde biraz eğlenmek için bir giriş yolu olabilir. Ama çocuğun psikolojik sağlığı ve gelişimi için en temel yapı taşını biz serbest oyuna oturtmak zorundayız. Belki kendi küçüklüğümüze dönsek buradan güzel bir çıkış yolu bulabiliriz aslında.
Origamiler vardı, hatırlıyor musun Mehmet, biz çocukken origami bir kağıttan
Tabii tabii doğru.
Televizyonda hatta yaparlardı.
Evet, yaparlardı.
yapardı, televizyon yapardı.
Hatta yapılmışı var burada diye şu anda çıkarıyor.
Hatta burada yapılmışı var.
Gerçekten.
Cem Yılmaz onun esprisini sonra yaptı ya.
Değil mi?
Hatta burada yapılmışı var diye.
Yapılmışı var diye. Biraz bizim çocuklar çok uyaranları olduğu için biraz böyle ev işlerinde yani oran az. Odasını toplayan çocuk evine oran az yani. Hani benim çevremde ya da az. Nasıl şey yapabiliriz oyunla?
O biraz mükemmeliyetçiliğimizden geliyor diye düşünüyorum. Çünkü çocuğun kendi yaptığını beğenmeyip peşinden düzelttiğimiz için çocuk da zaten ben yapamıyorum rehavetine kapılıyor bir noktadan sonra.
Ama Hatice Hanım siz hep o çocuğu hep haklı buluyorsunuz böyle güzel bir ebeveyn.
Bizde çok şey var.
<laughs> O çocuğun diyor yani sizin şeyiniz diyor aslında.
Ya bize hani profesyonel çocuk olduğumuz için eskiden <laughs> kendi çocukluğumuzu da şey yapmayalım.
Çok doğru, çok doğru. Şaka bir yana.
Hepimiz geçtik çünkü gerçekten bu süreçlerden. Belki biraz o süreçleri hatırlamak gerekiyor ama çocuklar aktif katılıma ve anneleriyle babalarıyla bir şey yapmaya bence çok istekliler. Anneler babalar teknolojinin başından kalkmıyorlar, işte televizyon, telefonun başından kalkmıyorlar dediklerinde ben şaşırıyorum. Çünkü kendi çocuklarımda da şunu görüyorum ki davet edildiklerinde, çocuk anne babayı davet ettiğinde, anne baba eşlik ettiğinde ve bunu gerçekten arada normal bir günün akışı olarak düzenlemeyi başardığımızda hiçbir çocuk anne babasıyla oynamaktansa oturup televizyon izlemeyi tercih etmiyor.
Hı hı.
Bunu hatta danışmanlık süreçlerinde ailelerle çalıştığımızda onlar da görüyorlar birebir.
Hı.
Gerçekten çocukların ihtiyacı olan şey çünkü zaman doldurmak değil, iletişim ve etkileşim. Oyun bunu sağlıyor. Ev işleri yaptırabilir miyiz oyun oynayarak? Evet, tabii ki yaptırabiliriz. Özellikle çocukların evde olduğu bütün süreçlerde günlük bir planlama yapabiliriz. Bu planlamayı yaparken çocukların ilgi alanlarını kale almak çok çok önemli. Bence mesela geçen evdeki fırsat bildik. Bütün işte boya kalemlerini döktük ve ucu açılacaklar, işte tamir edilecekler falan vardı. Normalde çocuklar için onların tek tek oturup ucunu açmak falan çok cazip işler değil. Çocuklar o masaya oturup anneleriyle birlikte o kalemi açmayı tercih ediyorlarsa aslında o kalemi açma eyleminde değil, o sırada ettiğiniz sohbet, muhabbet, o orada oluşan ortam eğer iyiyse tercih ediyorlar. Her ev işi için bence bunu düşünebiliriz. Birlikte sofra kurmak diyelim ki. Akşam yemeği yenecek, ailede herkes bir işin ucundan tutuyor.
Çok doğru.
O sırada ettiğiniz sohbet keyifliyse aynı şey, aynen aynı şey <laughs> şeklinde düşünebiliriz aslında.
Sohbeti tav oluyorlar.
Biz yetişkinler şey değil miyizdir? Bir arkadaşımız kahvaltıya davet eder diyelim ki. Gittiğimizde aman birlikte kuralım sofrayı deriz ve o sofrayı birlikte kurarken o şahane ettiğimiz keyifli arkadaşımızla sohbete tav oluruz aslında.
Doğru.
Çocuklarla eğer doğru bir iletişim içindeysek o zaman bütün işleri zaten beraber <laughs> yapmaya talip oluyorlar.
Bak şimdi kuklalarınız <laughs>
Bizim evimizde şöyle bir durum var. 3 yaş grubunda 3 farklı dönemde 3 çocuk var. Büyük oğlum önergenlik döneminde, aynen ortanca oğlum 8 yaşında ilkokul döneminde, kızım 2 yaşında bebeklik döneminde.
14.
Dolayısıyla onlarla ortak bir paydada buluşturacak oyunlar bulmak Şöyle mümkün oluyor ancak. Eğer öğreteyim niyetiyle bir şey yaparsam mümkün değil. Yaş grupları çok farklı. Birine öğrettiğimden öbürü çok sıkılır. Yani öbürüne hiç uymaz. Ben şunu baz alıyorum her zaman. Eğlenelim hep birlikte. 35 yaşındaki ben de eğleneyim, 40 yaşındaki eşim de eğlensin. 14'te, 8'de, 2'de bir şekilde o oyunun içinde keyif alalım ve gülelim. Çocuklar
Sıkıldığınız olmuyor mu Hatice Hanım?
sıkılıyorsam devam etmiyorum.
Etmiyorsunuz.
Yani uymadı bana bu oyun diyorum.
Ha.
Başka bir şey oynayalım mı diyorum.
Siz oynayın diyor musunuz?
Onlar keyif alıyorlarsa zaten devam ediyorlar. Ama keyif almadığım bir şeyi gerçekten yapmıyorum. İnsan keyif almaya da bence şu noktada başlıyor. Hani sıkılmak başlığından devam edecek olursam. Anneliği bırakmak. Hani çocukla çocuk olun diye çok güzel bir düsturumuz vardır ya bizim. Biz galiba hani yetişkin reflekslerimizi, yetişkin düşüncemizi bırakamıyoruz. Mesela demin ekranlarda gösterdiğiniz bir oyun. İşte plastik bardaklara ya da karton bardaklara su koydunuz, üzerine köpük bir top koydunuz ve üfleyerek son bardağa kadar geçirmeye çalıştınız.
Olur mu? Sular dökülüyor yere. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Aynen. Ben bunu mesela sosyal medyada paylaşmış olsam hesabımda hemen annelerden şu geliyor: yerler ıslandı.
Yerler ıslandı.
Hmm.
İşte bunu bırakamadığımız için eğlenemiyoruz.
Bırak ıslansın.
Yani şimdi yer ıslansa ne olur mesela?
Islansın.
Doğru.
Ben de kızıma mesela kontrollü 4 yaşından sonra bıçak kullanma. Hep başındaydım ama.
Şahane.
Hep başındaydım ama şunu yapmadım. Hep gözlem, sonra biraz dikkat. Yani yapıyorsun, güdüsel o ama o bıçağı kullanacak o
E tabii.
Tabii ki.
çocuk.
Tabii.
Tabii ki.
Yere dökecek, dökmemeyi öğrenecek. Ama tabii ki bu dediğiniz gibi ailelerin, bir de aklıma geldiği için sakın yanlış anlamayın. Mesela şöyle bir yöntem denedim ben geçen gün. Yanlışsa da söyleyin. Puzzle aldılar eve. Ben de puzzle sevmem. Çocukluğumdan beri sevmem yani. Hani bana uygun bir oyun değil. Baktım baba kız bizimkiler oynuyor Mehmet. Çok güzel. Bir pazar günü sıkıldım.
Hı hı.
Sen de gel, sen de gel diye tutturuyorlar. İstemiyorum. O yüzden sordum. Siz <laughs> istemediğinizde ne yapıyorsunuz diye. İstemedim ama fakat benimle olmaları çok kıymetli. Aldım elime kahve, yapmayacağım ama oturacağım dedim.
Hı hı.
Hı.
İyi olur.
Bir süre sonra oturduktan 5 dakika sonra köşelerden mi başlıyorsunuz dedim. <laughs> Yani aslında kendimize de şans vermemiz lazım.
İlgi duydun.
Şu an ben onlarla puzzle yapıyorum.
Oo, çok güzel.
E, çok iyi. Çok iyi.
Şimdi onu soracağım. Dönemlerin de oyunları da var.
Ergenler her şeyi bilir.
Tabii.
Onlar değil mi?
Anneden babadan iyi bilir. <laughs>
Şimdi senin dediğin gibi 8, 14, 2'yi saymıyorum artık, o bebeklikle çocukluk arası ama burada da oyunlardaki dengeyi nasıl yani hepsi ayrı ayrı mı oyun oynuyorsun?
O da kritik yaş.
14'lü ayrı, 8'li ayrı.
Ya ben bir anne olarak şuna dikkat ediyorum. Demin Bahar Hocam'ın da altını çizdiği gibi günde 15 dakika kaliteli zaman her çocuk için ayrı ayrı, işim ne kadar yoğun olursa olsun ya da o gün evde olma saatim ne olursa olsun ona göre düzenlemeye çalışıyorum. Anne baba eğitimleri veriyorum mesela. Nereye gidersem gideyim bazen yurt dışı programlarım da oluyor. O akşam eve dönüp çocukları yatıracak saatte evde olmak şeklinde planlamaya çalışıyorum ki o günlük o bağ aramızdaki şey hep süregelen devam eden bir şey olabilsin. Bu 15 dakikayı planlarken de tabii bu saatle tutulmuş bir 15 dakika, 15 dakika başladı gibi bir şey değil. Benim anne olarak kafamda en minimum ona ayıracağım kişisel zamanım olarak tuttuğum bir şey. Yoksa saat ayarı değil, öyle anlaşılmasın.
Ergenliğe dönen çocuklar ne tarz şeylerden hoşlanıyorlar? İlgi alanları neyse oraya eşlik edilmesinden hoşlanıyorlar bence.
Yarenlik istiyorlar yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Hani arkadaş gibi <laughs> ebeveyn mi sorusu hep vardır ya, bence evet. O arkadaş gibiden de şunu anlıyorum ama kuralları ya da sınırları olmayan değil ama ilgi alanında onu destekleyen ve eleştirmeyen. Mesela benim büyük oğlan inanılmaz seviyor, formula yarışlarını seviyor, bunu takip etmeyi. O zaman ben onunla sohbet edeceğim zaman ben o kadar sevdiğim ve ilgi duyduğum bir alan değil ama takip edip en azından haberlerde ne olmuş, hangi ülkedeymiş, o yarış ne olmuş ben de takip etmeye çalışıyorum ki onunla konuşurken ya şöyle olmuş diye açabileceğim bir konum olsun elimde diye. Diğerinin ilgi alanı bambaşka, onunla orada eşlik ediyorum.
Oyunla iletişimi anlatıyorsun aslında burada, değil mi Mehmet Hocam?
Evet, evet.
Çok önemli, çok önemli.
Yani oyun oynarken aslında çocukların...
Oyun bir kapı aslında yani.
Evet.
Oyun bir sonuç değil, süreç. Benim çocuğumla bağ kurmam için bir anahtar.
Bir temas yöntemi.
Zevk aldın mı formuladan peki?
Oğlum kadar değil.
Ha, değil mi?
<laughs> Oğlum kadar değil ama şundan zevk alıyorum.
Bunu da beklememek lazım. Ha. Araba yarışlarından. Ha.
Onunla birlikte olmaktan zevk alıyorum. Onunla ettiğim o sohbetten zevk alıyorum. Anne babalar şunu çok sorarlar. Çocuklara dediğimizi nasıl yaptıracağız? Çünkü çok inatlaşıyorlar. Yani biz bir şey diyoruz, 40 kere söyleyince de artık işte evde sesler yükseliyor, geriliyor.
Ay neden oluyor Mehmet Hocam?
Bağ bence.
Doğru.
Peki bu yine sizin elinizde çok büyük bir şey var yani örneklerle yaşadığınız <laughs> için rekabet oluyor mu oyunu oynarken yaş aralıkları var ama yine de rakip oluyorlar mı birbirlerine?
Çok doğru.
Oluyorlar. Kardeşler en doğal rakiplerdir zaten aslında.
Mesela deminki o değil mi? İlk rekabeti öğrendiğimiz alandır yani.
İlk rekabet. Aynen. O yüzden aslında çok çocuklu bir ev, eğer işte mümkün olabiliyorsa bu, ailede bunu tercih ediyorsa aslında sosyal öğrenmenin, sosyal hayatta o baş edilecek pek çok duygunun ilk deneyimlendiği yer oluyor kardeşler.
Hı hı.
O yüzden hani kardeş kıskançlığının çok doğal olduğu, o rekabet süreçlerinin doğal olduğu, yönetilmesi gereken süreçler olduğunu zaten görüyoruz. Ama oyun bunu kolaylaştırıyor. Şöyle taktikler belki uygulanabilir hani kardeşler arasındaki o rekabet süreçlerinde.
Evet, rekabet, kavga çıkmasın diye. Şimdi çok anne baba da diyor kavga çıkıyor oyunlarda evde.
Aynen. Biraz belki biz bunu teşvik edici davranabiliyoruz bilmeden. Nasıl? Kardeşleri oyunlarda rakip yaparak hadi kim geçecek kim geçecek diye kardeşleri o rekabeti <laughs> teşvik edebiliyoruz. Aslında kardeşler aynı takımda olduklarında çok daha güzel ekip olma bilinci geliştirebiliyorlar.
Doğru.
Ve o eşliliğin de sürekli değişmesi. Yani sürekli bir çocuk anneyle ekip oluyorsa oyunlarda o da problem. Ya da sürekli biri babayla oluyorsa ya da sürekli aslında onun değişebiliyor olduğu hayatın içerisindeki o rollere de adaptasyonu kolaylaştırıyor diye düşünüyorum. Ben iki oğlumu, çünkü aralarında da 6 yaş var, az bir yaş farkı da değil. Birbirlerini kabul noktasında şeyi çok faydalı buluyorum. İşbirliğine dayanan oyunlar var. Mesela hani şeylerde, Olimpiyatlarda falan da vardır ya, biri gelir bir bayrağı öbürüne verir ve devam eder gibi.
Evet.
Şimdi evde de bunun çok basit örneklerini yapabiliyorsunuz.
Bayrak.
İşte biri suyu bir noktaya kadar taşıyor diyelim ki, öbürüne veriyor, o götürüyor, koyuyor falan. İşbirliğine dayalı oyunlar. Çünkü psikolojide yapılan güzel çalışmalar var. İşbirliğine dayalı oyunların gerçekten o anlaşmayı ve uyumu beraberinde getirdiğini bize gösteriyor.
Burada da bir fikir işbirliği yapıyoruz sizde mesela.
Aynen öyle.
Hani o gerçekten işbirliğinin lezzeti yaşayan içinde, yaşatan içinde çok keyifli bir şey.
Ait olma hissini beraberinde getiriyor.
Ait olma hissini getiriyor. Önemli günlerden geçiyoruz. Evet. Oyunla bir nebze olsun ve bilgilerinizle bizi hem düşündürdünüz hem tebessüm ettirdiniz. Çok teşekkür ediyorum.